Planlı gelişme diye bir şey söz konusu değil. Burada da böyle bir stihinnaya urbanizatsiya demek lazım. O oluyor böyle afet şehirleşmesi. Yani köylüler bir yerlerden kopuyorlar. Zavallılar ilk ekmek buldukları yerlere yığılıyorlar. Şartları ne olması mühim değil. İngiliz ürbanizasyonu falan. Bu Türkiye'de aynı faciayla devam etmedi. Onu size söyleyeyim. Geç bir devirdi. Devlet bazı şeylere müdahale ediyordu. Toplumsal anlayışımız, tarihi anlayışımız bazı şeylere müsaade etmiyordu. Protektoracı, koruyucu bir zihniyet vardı. Ve tabii artık kanunla nizam geliyordu. Yani yirminci yüzyıldasın. Kalkınman belki İsviçre ile, Almanya ile, İngiltere ile mukayese edilmiyor ama hukuki metinlerinizi oradan almışsınız. Hukuk devrimi diye bir şey var ve onun kökü on dokuzuncu asra kadar gidiyor. Bu çok önemli. Yani bizim gençlikte altyapı, üst yapı, her şey böyle ekonomiyle, madenlerle, doğal zenginliklerle, onların işlenmesiyle devam edecek. Hukuk ona uyacak. Hayır, öyle bir şey yok. Yani pekala bir takım üst yapısal dediğiniz kurumlar da ideoloji, hukuk vesaire de yön verebiliyor alta. Onun için ikinci safha memleketiyiz. Bu dönüşüm. Tabii sanayi gelişiyor. Devlet yapıyor. Özel sektör olmasa devletçilik girmiş. Efendim işte Halk Partisi canını okumuş devletin. Sanki D P daha başka bir şey yaptı veya A P başka bir araç kullandı. Mecbur. Aynı mühendisler çıkıyor. O mühendisler aynı mekteplerde okuyor. O mektepleri ne loncalar kurmuş ne de özel sektör kurmuş. Hala da özel sektörün kurduğu mektepler öbürküler kadar değil. Onu da söyleyeyim yani çok açık. Dolayısıyla İTÜ mühendisi, ODTÜ mühendisi efendim bu şekilde gidiyor işler. Oraya efendime söyleyeyim Robert College okuyan bebe de geliyor, Afyon Lisesi de geliyor. Yani aynı sınıftan birbirini tutmayan içtimai sınıfların insanları çıkıveriyorlar. Bu hangi mühendise baksanız, hatta Türkiye'nin idare tarihine baksanız, mühendisler şu anda çekildiler piyasadan. Hepsi mühendisti bunların ve de iyi bir şeydi bu. Bunu size söyleyeyim. Mülkiyeli olduğum için söylemiyorum. Böyle mekteplerin hakim olması çok iyidir bir memlekete. Yani bunlar e, yatılı mekteplerdir. Yatılı olduğu için her içtimai sınıfın cin gözlerini toplarlar.
Ve e, belirli ideolojilerin etrafında toplanır yetişenler. O ideoloji de devlet ve millettir. Bu on dokuz ve yirminci yüzyılın özelliğidir. Sırf mülkiyelilere has bir şey değildir. E, ben orada okudum. Müteşekkirim ama ben onlardan değilim. Yani memur değilim en başta. Öyle hissetmedim kendimi. Hocalık yaptım. Başka bir fakültede de okudum. Başka bir meslek de edindim. Tarihçilik yaptım. Zaten herkese de onu söylüyorum. Liseden sonra tarih okunmaz. Çünkü bu memleketin yapısı müsait değildir liseden sonra çocuğa tarih öğretmeye. Kimse gücenmesin. Ee, gidecek tıp okuyacak, hukuk okuyacak, ekonomi, filozofi, filoloji neyse. Ondan sonra tarihle devam edecek. Bu vesileyle söyleyeyim, sordular çünkü. Ben özlemim şeydir yani, onun için gözlemim objektiftir. Ve böyle bir memlekette sanayi kuruluyor. Şimdi o elli beş gezisini hiç unutmuyorum. Bir kere toprak yoldan gidiyorsun, asfalt yoldan gidiyorsun. Bu Ankara-İstanbul yolu. Üsküdar'a geldiğin zaman meydan bugünkü kadar geniş değildi. Mihrimah'la hemen burnun buruna.
Ya Deniz.
Oradan şeye bindik, araba vapuruna. Değil mi hatırladığım?
Ya.
Çok küçüğüm.
Hemen Mihrimah Sultan Camii'nin önünde miydi Deniz? Aa, rüya gibi.
Hemen oradan biniveriyorsun. Öyle bir fazla kalabalık da yok. Sirkeci'ye çıkıyorsun. Sirkeci'den çuf çuf trene biniyorsun, Yeşilköy'e gidiyorsun. Yeşilköy benim ilk havasını aldığım memlekettir Türkiye'de. Ben biliyorsunuz yurt dışında doğdum, geldik. Yani ilk oturduğum yer orası, teyzenin evi. O da öyle kendince bir semtti, kalabalık değildi. Yani İstanbul'un Lövantenleri falan oturur. Ee, azınlık grubumuz çok az oturur. Ee, vagonların içinde İspanyolca duyarsın, Fransızca daha çok duyarsın, İtalyanca duyarsın, Rumca da çıkar. Ee, pek öyle o kadar abartılmış bir facia da değildir vatandaş Türkçe konuş faciası, onu söyleyeyim. O yasak bile konsa o zaman iki gün sürer, üçüncü gün biter. Yani e, bazı şeyleri tarihçilerin dengeli yapmaları lazım. Efendim vatandaş Türkçe konuş kampanyası. Evet, nedeni anlaşılıyor. Türklük yerleşsin diye. Ama ortamı anlamıyorsunuz. Bu o kadar da gitmez. Yani bu üç gün gider burada. Yani bunu hiçbir zaman bir Mussolini İtalyası gibi, bir e, Führer Almanyası gibi veyahut oturup da hatta ben size açık konuşayım, devlet hizmetine girilecek yerlerde Rusya İmparatorluğu gibi düşünemezsin. Öyle şakır şukur her dil konuşulmaz. Yani burası bir yerde Akdeniz'dir.
Oryandır, şarktır. Burada her yasak iki gün sürer. Ee, ana caddede sürse köşe başında dağılır. Şişli tramvayında bu böyle ama Türkçe konuş diyen olur ama ada vapurunda bunu diyene öbürü sana ne falan der. Yani vakada budur yani çok enteresan şey. Onun için dengeyi lütfen iyi tutturmak lazım bir şeyi. Çünkü anlamazsınız Türkiye'yi. Her neyse geçiyorsun. Burada güzel güzel evler, kasabalara uğranıyor tabii, çevre yolu yok. Güzel güzel kasabalar. İşte otobüse gitti babam bir köfte getirdi yiyelim diye. Daha o köfteyi ben bir daha görmedim. O Mudurnu'da, Bolu'da falan. Yani her şey otantikti. E, bu böyle gidiyor. Buradan gidiyorsunuz zeytinlik. Siz biliyor musunuz? Bu bölge tamamen zeytinlikti ve Türkiye'nin en iyi zeytinleri çıkardı buradan, yağı falan. Çünkü iklim müsait. Böyle romantik manzaralardan geçiyorsun işte. Orada eski Hisar falan, Gebze'nin görünüyor içi, camileri falan. Nazarım değmiş herhalde. Yani ben onu ancak o zaman, ondan sonra demek yedi yaşındaydım, on sene bile göremedim. Çünkü mütenadi bir histerya halde devlet endüstriyalizmi. O da çok yanlış tabii öğretim. Osmanlı İmparatorluğu'nda sanayi yokmuş. Maalesef vardı. Ve plan yoktu, program yoktu, sanayi vardı. Mesela demir yolunu Baron Hirsch denen üçkağıtçı Sirkeci'ye getirmek istedi. Yani demir yolunu getirmek üçkağıtçılık değil. Ama böyle dolaştırıp ortadan Sirkeci meydanda bırakmak ucuzluk yani. Ucuz iş yapıyor herif. Padişahı da ikna etti tabii, Abdülaziz meraklı. Efendimiz yani Saray Amire'den geçiyor. Ecdadı İzam'ın be o kalbinin o şeyinden, merkadinden ve dergahından geçiyorsunuz. Nasıl müsaade ediliyor dediklerinde aman canım gelsin de sırtımdan geçsin demiş. Yani böyle histerya halde bir şey. Mesela Haliç'te sultan saraylarını falan yıkıyorlar. Kağıthane yapıyorlar. İşte efendime söyleyeyim feshane yapıyorlar. Lengerhane dedikleri döküm merkezlerini yapıyorlar. Bunlar tabii o zamanki alafranga zevatın belki hoşuna gidiyor ama bizim bugün hiç gitmiyor. Kirlenmenin başı diye bakıyoruz buna ve lüzumsuz bir yer seçimi diye bakıyoruz. Çok açık bir şey bu. Menderes'in açtığı yollar da milletin hoşuna gitti. Adamı kışkırttılar, alkışladılar zavallıyı. Fakat rezalet yani. Kaç tane Sinan var bu dünyada, kaç mescidi gitti.
Peki.
Saygıdeğer konuklarımız, saygıdeğer hocam, aslında protokolde ismini saymam gereken çok sayıda misafirimiz var. Ama ben özellikle saygıdeğer hocamız, hocalarımızın hocası Ruşen Keleş hocamı başta ifade etmek istiyorum. Dinleyicilerden, özellikle gençlerden bilmeyenler olur. İlber hocam başta bahsetti, hocamız oldu e, dedi. Kendisi gerçekten hocalarımızın hocasıdır. Kendisini saygıyla selamlıyorum. Değerli U N D P Mukim temsilcisi neredeyse bütün oturumları burada izlediler. Kendilerini saygıyla selamlıyorum ve Bilim Komitemizin değerli hocaları, her birinizi ayrı ayrı selamlıyorum. Çok saygıdeğer katılımcılar, dört gündür bu kentte gerçekten çok keyifli bildirileri dinliyoruz. Ve bunların hepsine, hepsinin üstüne muhteşem bir entelektüel e, seyahatle İlber Ortaylı hocamızı keyifle dinledik az önce. Keşke bitmesin dedik. Devamını bekledik. İnşallah bundan sonraki yıllarda devamı da olacak. Tadı damağımızda kaldı. Gerçekten muhteşem bir ziyafet oldu hocam. Teşekkür ediyoruz sizlere de. Dört gün boyunca defaatle dinlediniz. yirmi beş farklı ülkeden üç yüz elli kadar bildirinin sunulduğu, yirmi altı tane oturumun yapıldığı, on beş tane panelin yapıldığı, gerçekten çok keyifli bir şehircilik zirvesi gerçekleştirme imkanı bulduk. Şehrim adına gurur duyuyorum ve bu organizasyonda emeği geçen tüm paydaşlarımıza ve çalışma arkadaşlarıma özellikle teşekkürü borç biliyorum. Burada şehre dair her şey konuşuldu. Ama bir zamanlar üniversitede hocalık yapmanın şerefine ermiş biri olarak, <clears throat> sonrasında bürokraside çalışmış biri olarak izin verirseniz kapanış kısmında birkaç hususa işaret etmek istiyorum ki sonrasında bundan sonraki sürede, süreçte devam edecek olan çalışmalarda bunlar da dikkate alınır ve sonuç bildirgesinde değerli hocalarımız e, bunlara da e, yer verme imkanı bulurlarsa müteşekkir olurum.
Gerçekten çok kaliteli, keyifli bir zirve oldu. Çünkü bir yanda akademik çalışmaların ortaya koyduğu bilgiler, diğer yanda sahadan gelen uygulamacılar birbirini dinleme imkanına kavuştular. Bu çok kıymetli bir şeydir. Gerçekten saha bilgisiyle akademik bilginin buluşamadığı yerlerde maalesef oradaki fikirlerin hayata geçmesi, yani fikirden eyleme geçme konusunda ciddi eksiklikler oluyor. Ee, bu manada bu e, çalışmalar, uygulamacılarla akademisyenlerin bir araya gelmesi şehircilik anlamında çok ciddi katkı sağlayacak diye düşünüyorum. Neler üzerinde duruldu? Aslında üç tane ana boyut üzerinde duruldu. Bir kere karşı karşıya olduğumuz meydan okumaların öngörülmesi, e, öngörmeyle beraber onları önlemeye dönük bazı konuların farkına varılması, problemle karşı karşıya kaldıktan sonra mesela afetlerle karşılaştığımızda onun yönetilmesi ve sonrasında da bittikten sonra da rehabilitasyon kısmı özellikle konuşuldu. Disiplinler arası bir bakış açışın, açısının olması ayrı bir zenginlik kattı. Çünkü her uzman kendi alanından bakıyor ve elinde çekiç olan adeta her şeyi çivi görüyor. Dolayısıyla burada farklı farklı pencerelerden bakma ve o pencerelerin tamamından baktığımızda büyük bir e, resim oluşturabilme, bütüne odaklanabilme şansını da yakaladık.